Bugünkü konumuz ark koruma sistemi, ark koruma, ark güvenliği, güvenlik koruma cihazı. Bunlar hakkında size bilgi vermeye çalışacağım.
Türkiye'de
Son günlerde aslında popüler olan bir konu. Daha doğrusu işte iş güvenliği ve işçi güvenliği, teçhizat güvenliği konularında ülke olarak genel olarak eksiklerimiz var. Ark koruma güvenliği de bunlardan biri. Bunun hakkında sizi bilgilendirmek istedim.
konumuz şöyle bir
Konumuz olduğunu düşünelim. Işık algılandığında, pano içerisinde bir ark hatası oluştuğunda dedektörler pano içerisindeki ışığı algılıyor. Şimdi gördüğünüz gibi ark koruma sistemi olmazsa sistemde, çok hızlı reaksiyon verilmezse sisteme, arkın etkisi bu şekilde yayılabiliyor. Oradaki operatöre. Ark koruma sistemi işte 30 ile 50 milisaniye arasında yanıt vererek o arkın yakıcı etkisini hemen, hemen sönümlendiriyor.
zarar verebiliyor.
Optik sensörlerle giriş yapıyoruz sisteme. Şöyle optik sensörler var. Bu optik sensörler 30'a kadar bağlantı yapabiliyorsunuz.
Açma bobinini
Sinyal gönderiyor ve şalterimiz açıyor, sistemi koruyor. Yani ışık etkisini cihaz yorumlar, şalterde açar şeklinde çalışıyor. İsterseniz bir deneme yapalım.
burada optik
Optik sensörlere ben bir flash etkisi yaratacağım. Elimde de bir flash cihazı var. Gördüğünüz gibi. Flash etkisi yarattıktan sonra şuradaki motor koruma şalterinin düştüğünü, açtığını göreceksiniz. İsterseniz deneyelim. Aynen bu şekilde ışığın etkisini algılayan motor koruma şalteri.
açıyor.
Dinlediğiniz için teşekkür ederim.